Serdar Arseven, İstanbul Emniyetinde ilginç operasyon. Eskiden futbol maçlarına ilgi duyardım. Şimdilerde sadece milli takımın maçıysa ve Konya-Kayseri gibi milli birlik kardeşlik ruhunun öne çıktığı illerimizde oynanıyorsa izliyorum. Futbola meraklı olduğum yıllarda tuttuğum takım büyük farkla kazandığında dilerim bir hafta sonra yenilmeyiz derdim. Artık rakiplerin bilinmesinden midir yoksa takımın rehavete girmesinden midir nedendir bu maçlar genellikle sıkıntılı geçerdi. Siz de bilirsiniz, Anadolu takımları üç büyüklerden birini yendikten sonra tepe taklak gitmeye başlar, bu da öyle bir şey. Bu futbol yazısı değil elbet, gündeme geliyorum. AK Parti bir Kasım'da sandıkları patlatınca bir yandan istikrar adına sevindim, diğer yandan da bu seçimin sonucu inşallah yanlış yorumlanmaz ve inşallah ilk aylarda bir takım yanlışlara imza atılmaz dedim. Genel merkezde öyle bir hava yok, yani seçimlerden zaferle çıkmaktan kaynaklanan bir rehavete ya da sonuçları yanlış değerlendirme eğilimine pek şahit olmadım. Bu böyle ama yazının başlığında işaret edilen alana geliyorum. İstanbul Emniyetindeki seçim sonrası hareketlilik doğrusunu isterseniz kafamda bir takım acabaların birikmesine yol açtı. Ülkenin direkten döndüğü yirmi beş Aralık günü paralel yapıya dur diyen polis müdürlerinin yerleri birkaç gün önce değiştirildi malum. Seçimlerin hemen sonrasında böyle bir operasyon yapılınca haliyle ilgi duyuyorsunuz. En kritik günlerde büyük cesaret ve sonrasında büyük başarı gösteren polis müdürleri niçin kaydırıldı bilmeye hakkımız yok mu? Hayır varsa bir yamukları filan bilelim ve ona göre muamele edelim. Recep Tayyip Erdoğan yolcu tezviratının ayyuka çıktığı ve emniyetteki pek çok üst düzey yetkilinin nasıl olsa bunlar gidici diyerek ballı terfi tekliflerini bile reddettiği günlerde, öne çıkarak yirmi beş Aralık darbe operasyonuna karşı çıkacak iradeyi gösteremezsek çocuklarımızın yüzüne bakamayız yollu konuşmalarla emniyet içindeki direnişin kıvamını koyu tutan çok önemli isimlerin bir yerlere kaydırılmasının sebepleri açık seçik ortaya konulmalı. O kişi veya bu kişi meselesi değil bu mesele. Gelenler içinde çok değerli isimler de olabilir ama yüzde yüz dış kaynaklı operasyonu Sayın Erdoğan'ın evladını bile gözaltına alma noktasına getirebilmiş, cürette bu kadar ileriye gidebilmiş, o takıma karşı kelleyi koltuğa almaktan çekinmeyen polis müdürlerinin kaydırılmasının sebebi ne bilmek isterim. Seçimin hemen ardından böyle bir operasyona niçin ihtiyaç duyuldu? Sonra gönderilen müdürler paralel yapıyla mücadelede çok önemli tecrübeler edinmiş ve çalışmalarında büyük mesafeler kat etmiş isimlerdi. Şimdi yerlerine gelenler alanlarında çok iyi olsalar bile meseleye intikal etmeleri, süreci kavramaları vakit almayacak mı? Uzatmayalım. Kafamdaki soruların bir kısmına cevap bulabilmek için çok önemli bir makama vardım önceki gün. Paralelle mücadelede çok önemli bir makam olduğundan diyecekleri benim için önemliydi. Sordum. Olan biten beni de ziyadesiyle endişelendiriyor, bu konuyu gündeme getirmenizde fayda var dedi.
Bu kadarıyla yetinmiş olayım. Efendim, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan G yirmi çalışmalarına yoğunlaşmış durumda ama paralel yapıyla mücadelenin geleceğini yakından ilgilendiren böylesine önemli bir konuya da mutlaka vakit ayırıyordur. Bakın tekraren ifade ediyorum, benim meselem onlar gitti bunlar geldi meselesi değil. Gelenler içinde çok değerli isimler de olabilir. Ben diyorum ki seçimin hemen sonrasında böyle bir operasyonun için oldu. Böylesine önemli tasarrufların yeni kabineye bırakılması daha şık olmaz mıydı? Yeni ekip sürece nasıl intikal edecek ve ne kadar sürede intikal edecek? Bu sorulara önemsiz diyebilir misiniz? Serdar Arseven, Yeni Akit.